Ee, ne yapalım istersin?
Ya baba, bir şey soracağım. Sen eskiden sniper'dın değil mi?
Öyleydim bir ara.
Ben de bilgisayar oyunlarında hep sniper'ım.
Allah Allah.
E, o zaman göster hadi, merak ettim.
Burada mı?
Evet. Bak tüfek de var.
Ha. Bakalım paslanmış mıyız? Kolay gelsin, ne kadar?
Sağ ol. yirmi atış iki yüz lira. Eyvallah. İyi atışlar.
Sağ olasın. Renk seç bakalım bir tane.
Mavi.
Mavi.
Vay be.
Kırmızılar da benden olsun.
Helal olsun ya.
Bravo vallahi ya abi. Batırdın bizi. Vallahi bravo size.
Hadi gel bakalım, sıra sende. Gel bakalım. Bak şimdi. Tut şunu. Koy omzuna. Hah, iyice daya. Bak. Göz, gez, arpacık. Orada da hedef, tamam mı?
Tamam.
Hepsinin aynı hizada olması lazım. Hadi bakayım.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.